Gereken bir husus var. O da şu. Burada tabanlar aynı mı? Aslında aynı. Bu eksiği sonradan değerlendirebiliriz. Şöyle değerlendirebiliriz. Nasıl anlatalım? Bu eksiği dışarı alabiliriz. Çünkü eksi 3'ün tek kuvveti gene eksi olacak her türlü. Zaten bu ifadeyi dışarı da alabilirim. Yani eksili ifadeyi. Kuvvet tek olduğu için garanti eksi olacak sonucumuz zaten. Yani şu aslında eksi 3 üzeri eksi 9 şöyle de yazılabilir. Eksi 3 üzeri eksi 9 da yazılabilir. Sonuç zaten negatif olacağı için, kuvvet tek olduğu için şöyle yazalım o zaman. Eksi 3 üzeri eksi 9 bölü 3 üzeri 15. Şu eksiyi dahil etmeden yapabiliriz işlemlerimizi. Tabanlar aynı mı? Aynı. O zaman eksi 9'dan eksi 10 yani 15'i çıkartacağım. Bu da ne yapacak? Eksi 9 artı 5 artı 15. Buradaki eksi dağılacak. Yani burası ne olacak? Eksi 24 olacak. Yani eksi 3'ün eksi 24. kuvveti olacak. Çıkarttığımız zaman bu şekilde olacak. Aslında bu örneği çift olarak verseydik daha iyi anlayacaktım. Onu pozitife çekecektik. Daha kolay olacaktı. Bu şekilde de yaptık. Anlaşılmıştır umarım. Evet, son olarak tabanlar aynı mı? Evet, aynı. O zaman tabanı yazıyorum. Eksi 10'dan eksi 13'ü çıkartıyorum. Eksi ile eksi yan yana gelince artı olur. Şurası artı 13 oldu. Aradaki meydanı da toplama alır. Toplama işleminde işaretler ise büyükten küçük çıkartılır. 13'ten 10 çıktı. Yani mutlak değerlerinden 13'ten 10 çıktı. 3 büyüğün işareti artı olduğu için artı 3. Yani onu da kuvvet yazıyoruz. Artı 3 olarak yazmış bulunuyoruz. Evet, dördüncü özelliğimiz de bu şekildeydi. Evet, beşinci özelliğimize bakalım. Herhalde son iki özelliğimiz. Onlara da bakalım. Videomuzu bitirelim. Biraz uzun bir video oldu ama. Evet. Gene tabii bütün özellikleri vermeye çalıştım. Ham bilgileri veriyorum. Tabii bunlarla ilgili sorular çözülecek arkadaşlar. Şimdi bakalım. Turuncumuzu alalım. A sıfırdan B sıfırdan farklı olacak ve N birer tam sayı olmak üzere. İki özellik de aynı. Sadece ne? İkisi iki durumda da gördüğünüz zaman ikisini de yapabilelim diye yazdım. A üzeri N, B üzeri N şeklinde verirse ne demek hocam bu? Üsler aynıysa, tabanlar farklıysa önce tabanları çarpıp tek bir üste toplayabiliriz. Hocam ne demek istiyorsunuz? Bunu da basit bir örnekle açıklayalım şu aşağıda. Mesela 2'nin küpü çarpı 5'in küpü. Ben bunu açsaydım, şöyle açsaydım olmaz mı? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5 diye açamaz mıydım? Açardım. 2 ile 5'i çarpıyorum. 2 ile 5'i çarpıyorum. 2 ile 5'i çarpıyorum. Hepsi 10 yapmayacak mı? Tabi aralarda hala çarpma var. Bu da ne yapar? 10'un küpü yapar. Yani kısa yoldan diyor ki eğer kuvvetler aynıysa 2 ile 5'i çarparak direkt tabana 10 diye yazabilirsin. 10'un küpü olarak. Biz de öyle yapacağız. Üstler aynı mı? Hemen şuradan başlayalım. Aynı. O zaman tabanları çarpabilirim. 12 ile 3'ü çarpıyorum. Ne yapacak?
36 yapar değil mi? 36'nın 7. kuvveti şeklinde yazabiliriz kısa yoldan. Evet, kuvvetleri aynı mı? Aynı. Eksi 27, eksi 27. O zaman tabanları çarpabilirim. 2 ve 19'un çarpımı 38 yapar. 38 üzeri, yani 38 üssü eksi 27 oldu. Evet. Üstler aynı, tabanlar. Şimdi geldik buraya. Şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi matematikte bir takım işlemleri öğrenmeden bir sonraki işleme geçmek zorlaşır. Biz bazı kuralları öğrendiğimiz için bunu artık yapabiliriz. Hocam burada tabanlar aynı değil. Üstleri toplayamıyorum. Evet, şimdi öğrettiğiniz kuralda üstler de aynı değil. Tabanları çarpamıyorum. Aslında burada üstleri aynı yapabiliriz. Yani 8 ile 4'ü birbirine benzetebiliriz. Nasıl benzeteceğiz? Üssün üssü kuralını kullanacağız. Aslında şu 8'i şöyle yazamaz mıyım? Yani eksi 3'ün ikinci kuvvetinin dördüncü kuvveti olarak yazamaz mıyım? Yani üssün üssü. Eksi 3'ün ikinci kuvvetini alırım. Yani eksi 3'ün karesi ne demek? 9 demek. Eksi 3 çarpı eksi 3'ten 9. Buradan ne geldi? 9'un dördüncü kuvveti geldi. Artık bu işlemi şöyle yazabilirim. Şu yukarıda yapalım. Eksi 3 üzeri 8 şöyle oldu. 9 üzeri 4 şeklinde geldi. Çarpı eksi 4 üzeri 4. Üstler aynı artık. Şimdi tabanları çarpabilirim. 9 kere 4 36. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Yalnız burada parantez almak durumundayım. 4 kere 9 36. Eksi ile artının çarpımı eksi. Yani eksi 36 üzeri 4 olmuş oldu. Yani şu eksi 3 üzeri 8'in açarken üssün üssü özelliğinden yararlandık. Evet, son özelliğimize gelelim. Gene A ve B ve N bir tam sayı olacak hepsi. Ancak B sıfırdan farklı olmak durumunda bu özellikle. Çünkü eğer B sıfır olursa ifadeyi tanımsız yapar. Evet, yukarıdaki özelliğin bölmelisi olan, yani diyor ki eğer A bölü B şeklinde veriyorsa bunları her ikisini de üssü kuvveti dağıtabilirsin. Burada olduğu gibi. Veya eğer kuvvetleri içeride ikisinin ortaklaşa varsa bunları, yani yerine göre bunu kullanmak işimize gelecek. Yerine göre de bunu kullanmak. İkisi de aynı şey aslında. Ben sadece şu işlemler soldan sağa doğru yapıldığı için öğrenciler görmekte zorlanıyor bazen. Yani şuradan şuraya almakta zorlanıyor. O yüzden ikisini de yazdım. Yani A üzeri N, B üzeri N şeklinde verirse ortak bu sefer kuvvet şeklinde yazabiliriz. Biz de öyle yapacağız. Şimdi şu soruya bakalım. 12 bölü 3. Biz kuvvetleri ortak mı? Ortak. O zaman bunu biz şöyle yazabiliriz. 12 üzeri x bölü 3 üzeri x. Karşı tarafta ne var? 12 üzeri 10 bölü y üzeri 10. Herhalde burada x'leri y'leri bulacağız. Ne geliyor buradan? X'imiz y'miz. X buradan 10 geliyor. Çünkü 12 tabanları aynı, üstler de aynı olacak. O zaman x eşittir 10. Şuradan x zaten 10'du. Buradan da 10. O zaman burası 3 ise y'de ne olur? 3. Bu şekilde. Hemen diğerine bakalım.
Burada iki tane özellik kullanacağız. 8 bölü 5 üzeri eksi 14. İlk önce bu ifadeleri içeri dağıtabilirim. Yani şu şekilde yapalım. 8 üzeri eksi 14 bölü 5 üzeri eksi 14 diye kuvvet ortak olduğu için içeri dağıttım. Ancak şurada bir enteresan bir durum var. 5 burada eşittir 5 üzeri z bölü 8 üzeri z. 5 burada yukarıda, burada aşağıda. Demek ki bu kuvvetin eksili olan ifadeyi ters çevirmiş. Yani kuvveti eksiği pozitif yapmış ve yukarı atmış. Biz de öyle yapacağız. Bunun kısa gösterimi şöyledir. 5 üzeri eksi 4 eksi 14 yukarı şöyle geçer. 5 üzeri 14 diye geçer. Bölü 8 üzeri eksi 14'te aşağı kuvveti işaret değiştirecek. Yani aşağı geçecek. Buradan 5 üzeri z bölü 8 üzeri z. Yani z'miz ne oldu? 14 olmuş oldu. Z'yi bu şekilde bulduk. Evet, son sorumuz. Burada önemli bir nokta var. Dikkat ederseniz burada birli bir şey var. Demek ki burada bizim 1'i bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? Şuradaki özellik gibi bulabiliriz. Yani burada ortak ifadeyi, dışarıdaki ifadeyi sadeleştirerek de yapabiliriz. Yani ben şuradan 15'i 3'e bölmemde herhangi bir sakınca yok. Matematiksel bir hata değil. 15'i 3'e bölebilirsiniz. Yani 15'i 3'e böldüğün zaman ne yapar? 5 bölü 1 yapar. O da kuvvet ne olacak? Eksi 27 hala duruyor. Şimdi kuvveti içeri dağıtabilirim. Bu da ne yapar? 5 üzeri eksi 27 bölü 1 üzeri eksi 27. Bunların da kuvvetlerinin yer değiştirerek artık eksiden kurtulmak istiyorum. Artı istiyorum. O zaman 1 yukarı 1 üzeri 27 olarak geçer. Bu da 5 üzeri 27 olarak geçer. Zaten şuradaki eşitliğe bakarsanız buradan eşitliğe yazalım. 1 üzeri 27 bölü 5 üzeri 27 eşittir 1 üzeri t bölü k üzeri 27. K buradan 5 geliyor. T de buradan ne geliyor? 1 üzeri 27'den 27 geliyor. Aslında burada T arkadaşlar 1'in bütün kuvvetleri 1 olacağı için aslında burada T'ye bir sürü değer verebilirsin. Sadece ne buradaki ifadenin kuvvetini vermek için 27 dedim. Aslında burada sadece T 27 olmaz. Neyse, bu farklı bir özellik. Burayı çok zorlamayalım. Evet, üslü ifadelerin özellikleri bunlar. Bu konularla alakalı sorular çözeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.